Diyecek karşılaşma İspanya'dan moralli dönen Trabzonspor lider Beşiktaş karşısında mücadele başlıyor ve konfetiler oyunun bir süre durmasına neden oluyor. Omar'dan sekti top. D'Haene İlhan mücadelesi serbest vuruş. Serdar Tatlı sarı kartını D'Haene'ye çıkarıyor ve bu frikik dışarı gidiyor Sergen'den. Gökdeniz. Kayarak müdahale Pancu'dan. Tekrar izliyoruz Gökdeniz'in atağını. İlhan Mansız. Açılıyor top. Okan geliyor, dışarı vuruyor. Beşiktaş yine geliyor. Sergen, İlhan, Sergen. Kaleci Hasan. Çift vuruş. Sergen topun başında. İbrahim Ege topa vurulmadan fırlıyor ve sarı kart geliyor İbrahim Ege'ye. Sergen dokunuyor. Vuruşu kaleci Hasan. Savunma uzaklaştırıyor. Beşiktaş süratle geliyor. Pancu'nun pası Sergen bir an kaybediyor ama dokunuyor. İlhan Mansız vuruyor. Omar ve top ağlarda. İlhan Mansız da bir sıfır önde otuz dördüncü dakika. Sergen Hasan'ın yanından topa dokunuyor. Asistini yapıyor. İlhan Mansız çok sert vuruyor. Yine Beşiktaş hata. Sergen'in önünden geçiyor top. Pancu hareketi tehlikeli. Omar Pancu mücadelesi. Bir serbest vuruş daha Sergen kullanıyor. Emre dokunuyor, iki sıfır. kırk ikinci dakika Emre savunmadan geliyor, ikinci golü atıyor. Sergen'in friki. Hasan uzanamıyor. Beşiktaş iki farklı öne geçiyor bu pozisyonda. Fatih yerde, Koray Gencerler, Fatih ile Koray Gencerler arasında bir diyalog. Serdar Tatlı ile Koray Gencerler konuşuyor ve Serdar Tatlı kırmızı kartını çıkarıyor Fatih Tekke'ye. Trabzonspor on kişi. Omar mutlak bir gol önlüyor bu pozisyonda. İkinci yarı Beşiktaş atakları üst üste geliyor. Hasan dönen top İlhan bir kez daha vuruyor. üç sıfır. İkinci yarının dördüncü dakikası. Trabzonspor on kişi, Beşiktaş üç sıfır önde. Sergen çıkıyor, Ahmet Aslan oyunda. Trabzonspor penaltı bekliyor bu pozisyonda. Tayfun yerde. Beşiktaş atakları devam ediyor. Tümer de oyunda. Ahmet Aslan vuruyor, dört sıfır. altmış altıncı dakika.
Ahmet Aslan Erdinç'in yanından vuruyor. Tümer geliyor topla. Tümer ortaya çeviriyor. Ahmet Aslan ve beş sıfır. yetmiş dokuzuncu dakika beş sıfır Beşiktaş önde. Ahmet Aslan'ın golü ve Serdar Tatlı'nın son düdüğü. Beşiktaş beş, Trabzonspor sıfır.